Evet arkadaşlar. Klima temizliği, filtre temizliği nasıl yapılır? Onu göstereceğim şimdi. Filtremizi nasıl çıkarırız? İşte nasıl temizleriz? Sonra yerine nasıl takarız? Onu göstereceğim. Karşımda bir Arçelik klima var. Yeni son sürümlerinden. Tabi genelde bu son sürümler hep aynı kısımdan çıkarılıyor. Aynı yöntemle filtreleri çıkarılıyor, sökülüyor. Aynı şekilde takılıyor. Şimdi size nasıl sökülür onu göstereceğim. 15 günde bir, 20 günde bir ya da ne bileyim ayda bir temizlemezsek eğer verimli tasarruf elde edemeyiz. Verim alamayız da zaten ayrıyeten klimalarımızdan. Şimdi nasıl sökülür klima filtresi onu göstereceğim. Şimdi şöyle yukarıya çıkıyorum. Şimdi bakın şurada bir tane bak pul yazan bir yer var. Bak şurada bir tırnak var, çentik. Bir tane de burada var. Şimdi şu üst kısım hep tozlu kısım oluyor genelde. Şurası toz, pislik, aklınıza ne geliyorsa. Ben şimdi temizledim de yine de nasıl takılır, nasıl sökülür onu bir göstereyim dedim. Sizlere yararlı olur belki. Şimdi normalde ben bu temizlenmiş hali. Temizlemeden önce üst tarafları falan, şuraları falan hep toz doluydu. Şimdi evet, şu tırnak var. Tırnağı hafiften kaldırdım. Şurayı da kaldırdım. Daha sonrasında havayı yukarıya kaldırıyorum. Bak sonlarda şöyle yine çentikler var. Şuradan çekeceğim geriye doğru, bakın. Şöyle bakın. Tırnağımla da göstereyim. Bak şu karşıda çentikler var. Bak boşluklar. Bunun gibi 1, 2, 3, 4 tane var. Zaten bir taraftan çekince diğerleri de geliyor. Şimdi tutuyorum şöyle. Kendime doğru çekiyorum. Çektim. Bak çıktı o taraf. Bu taraf çıktı. Şimdi diğer tarafa geçiyorum. Şu çentikten tutuyorum. Yukarı kaldırıyorum. Bunu da kendime doğru çektim. Ve şöyle çıkardım. Tabii bunun içi burası. Filtreyi takmamızın sebebi motor kısmına, işte şu kısımlara toz, pislik vesaire girmesin diye. Koruyucu amaçlı filtre takılıyor. Şimdi bunu temizledik. Gittik dışarıya misal diyelim. Güzelce ben açtım. Hortumla, suyla, fırçayla güzelce temizledim. Tabi dileyen de şöyle yapabilir. Elektrik süpürgesinin fırçalı ucuyla çekebilir yani. Şimdi geri yerine nasıl takıyoruz? Aynı şekilde şuradan orta kısmı, bak şu tarafa şöyle tuttum. Bak çentik var. Şuraya taktım. Ara boşluğa.
Sonra diğer kısımlara da ortalara. Sonra aşağı indiriyorum. Haliyle yine aynı şekilde şu çentiğe tutuyorum. Bastım. Çıt ses gelecek. Yine aynı şekilde burada da aşağı basıyorum. Çıt ses geldi ve haliyle kapandı. Şimdi güzelce filtremizi de temizledik. Yerine taktık. Tabii şu boşluklar olmasa iyi. Heh, çıt bak şu boşluklar olmayacak. Yoksa toz girer içerilerine. Daha demin nasıldı onu da göstereyim. Dikkat edin ona da. Bak. Daha demin nasıldı? Şöyle boşluk kalmıştı. Boşluk kalmamasına dikkat edin. O yüzden buralardan da yine toz pislik girebilir. Yine aynı şekilde bakın şöyle aralarda boşluk kalmasın. Tamamen kapansın yani. Şimdi o yüzden de aşağı doğru bastıracağım. Bakın ses gelecek. Çıt bak kapandı. Şimdi yine aynı şekilde bakıyorum. Şurasında. Bakın. Çıt kapattık. Yine buralarda aynen. Heh, şimdi ne oldu? Her tarafı güzelce ne kapattık arka kısımlarına kadar. Evet. Şimdi aşağı iniyorum. İnşallah faydalı olmuştur. Çok basit. Hepinize kolay gelsin.
Aslında eski Türk filmlerinde erkekler kadın.